Merhaba Mert, bugün hangi konu hakkında sorularımızı yanıtlayacaksın?
Merhaba Merve, bugün Malta'da dil eğitimi ve vize süreci hakkındaki soruları cevaplayacağız. Eğer hazırsan sorulara başlayabiliriz.
Hemen başlıyorum. Neden Malta'da dil eğitimi almalıyım?
Malta'da dil eğitimi alacak olmanın 3 tane temel avantajı bulunur. Bunlardan birincisi diğer ülkelere göre çok daha uygun eğitim ve yaşam maliyetlerine sahip olması. İkincisi eğitim ve konaklama dahil paket program sunan okulların bulunması. Hatta bazı okullarda bu paket programlara gidiş dönüş uçak bileti de dahil olabilmektedir. Üçüncü avantaja gelirsek Malta Schengen bölgesinde yer almaktadır. Bu sayede Schengen vizesi avantajına sahip olabilirsiniz. Yani bu ne demek olur? Malta'daki tatil dönemlerinizde özellikle hafta sonları Malta'ya yakın konumdaki Avrupa ülkelerine, mesela İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkelere aldığınız vize sayesinde tekrar bir vizeye gereksinim duymadan seyahat edebilirsiniz.
Peki öğrencilerimiz hangi vize türüne başvurmalı?
Vize başvurularında başvurmanız gereken vize türünü alacağınız eğitimin süresi belirler aslında. Malta'da iki tip vize türü bulunur. Bunlardan birincisi 90 günden daha kısa süreli eğitimler için başvurduğumuz C tipi Schengen vizesi. İkincisi ise 90 günden daha uzun süreli eğitimlerde başvurduğumuz D tipi ulusal vizedir.
Eğitim ücreti ne zaman ödenmeli?
Malta vize başvurularında okuldan satın alınan eğitim artı konaklama dahil tüm hizmetlerin vize başvurusundan önce başvuru sahibi tarafından okula direkt olarak ödenmesi gerekir ve ödendi makbuzlarıyla birlikte vizeye başvurulması gerekir.
Malta'da dil eğitimi alırken çalışabiliyor mu öğrencilerimiz?
Evet, Malta'da dil eğitimi alırken öğrenciler çalışabilirler ancak bunun belli bir koşulu vardır. Bu koşula gelirsek 3 aydan daha uzun süreli bir eğitim programına kayıt olduğunuzda 91. günden itibaren çalışma iznine sahip olabiliyorsunuz, çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Bu şekilde çalışabilirsiniz Malta'da.
Malta'da iş bulma durumları nasıl peki?
Malta'da iş bulabilirsiniz ancak Malta'nın küçük bir ada ülkesi olduğunu ve yaklaşık 550 bin kişilik nüfusa sahip olduğunu bilmekte fayda var. Yani bu ne demek oluyor? Diğer ülkelere kıyasla istihdam oranları Malta'da biraz daha düşüktür. Dil eğitimi alırken çalışmak isteyen öğrenciler ve çalışırken yaşam maliyetlerini karşılamak isteyen öğrencilere biz Malta'dan ziyade İrlanda ve Dubai'yi tercih etmelerini tavsiye ediyoruz.
Peki vize başvurusu için banka hesabına ne kadar para gösterilmeli?
Başvuru sahibi öğrenci ise ve okuldan konaklama alındıysa Malta'da kalınacak gün başına 18 euro, konaklama alınmadıysa günlük 30 euro gösterilmelidir. Eğer başvuru sahibinin hiçbir gelir kaynağı bulunmuyorsa, öğrenci değilse, çalışmıyorsa günlük 48 euro gösterilmelidir.
Vize başvurusu için öğrencilerimiz sponsor olarak kimi göstermesi daha uygun ve doğru olur?
Sigortalı olarak çalışmayan ve öğrenci olan başvuru sahipleri birinci derece aile yakınlarını, yani anne, baba ve kardeşi sponsor olarak gösterebilirler. Başvuru sahibi sigortalı bir işte çalışıyorsa eğer sponsor göstermemesi gerekir, finansal yeterliliğini kendisini karşılaması gerekir.
Yeşil pasaport sahibi öğrencilerimiz Malta'da vize almadan eğitim alabilirler mi?
Evet, Malta Schengen bölgesine dahil olduğu için yeşil pasaport sahipleri 90 güne kadar vizesiz bir şekilde dil eğitimi alabilirler.
Malta'da bulunduğum süre içerisinde vize uzatma işlemi yapabilir miyim diye bir soru gelmiş öğrencilerimizden.
Evet, Malta'da 90 günden uzun süreli bir dil eğitimi alacaksınız. Malta'dayken tek sefere mahsus vizenizi uzatabilirsiniz.
Mert'cim, son soru olarak Malta vizesi için nereye başvuru yapılmalı?
Malta vize başvurularında VFS kurumu aracı olarak hizmet vermektedir. VFS kurumundan randevunuzu alıyorsunuz, tüm evraklarınızı hazırlıyorsunuz. Randevu gününüzde şehrinize yakın veya şehrinizde bir VFS şubesi bulunuyorsa evraklarınızı buraya gidip teslim ediyorsunuz. Evraklarınızı teslim ettikten sonra VFS'deki yetkililer tüm belgelerinizi dosyanızla birlikte Malta Konsolosluğu'na iletmektedir.
Soru cevap videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mert, sorularımızı yanıtladığın için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki soru cevap videomuzda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.